Polis önde, şüpheli saldırgan arkada. Polis saldırgan sandalye ile polise vuruyor. Tarih yirmi dört Ocak, yer İstanbul Kartal'a bağlı Cevizli Mahallesi. Güvenlik kamerası kayıtta. Yunus ekipleri o gün devreye geziyordu. Görüntüde yok ama şüphelendikleri iki kişiyi durdurdular. Sonrası işte bu. İki şüpheli Yunuslara saldırdı, onlara akrabaları da eklendi. Hem de ellerinde demir çubuklarla, tahta sandalyelerle. Dakikalarca kavga ettiler. Polisler ne yaptıysa olmadı, saldırganları durduramadı. Çareyi havaya ateş açmakta buldular. Havaya sıkılan kurşunlar bile saldırganları caydıramadı. Kavgada Yunuslardan birinin parmağı kırıldı. Sonra takviye ekipler geldi. Dört saldırgan gözaltına alındı. Parmağı kırılan polise on gün iş göremez raporu verildi. Suç dosyaları kabarık olan dört saldırgansa tutuksuz yargılanacaklar.